PwC şirket ortağı Mevlüt Akbaş Yatırım Bülteni'nin bu bölümde benimle birlikte olacak. Mevlüt Bey günaydınlar, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Gizem Hanım, hoş bulduk.
Şimdi ben ilk etapta 2020 yılını, yani salgın yılını bir ufak özetlemenizi rica edeceğim. Hem borçlanma piyasaları açısından hem de finansal yeniden yapılandırmalar açısından 2020 yılını nasıl kapattık?
Tabii ki memnuniyetle. Pandemi sebebiyle birçok ülkede inanılmaz teşvik paketleri açıklandı. Bizim hesaplamalarımıza göre kabaca 20 trilyon dolar mertebesine ulaştı bu. Global likiditeye baktığımızda toplam küresel gayri safi yurt içi hasılanın toplamının ki aşağı yukarı 85 trilyon mertebesine ulaşacaktır. İki katı kadar bir global likidite olduğunu görüyoruz. Yani 170 trilyon dolar mertebesinde. Küreseldeki durumlar bu şekilde. Merkez bankaları tabii ki faizlerini sıfır noktalarına yakın hale getirdiler. FED 0.25'te. Gelişmiş ülkelerin tahvilleri sıfırın biraz altında biraz üstünde alınıp satılıyor. Küreseldeki durum bu şekilde. Türkiye'ye baktığımızda ise 2020 yılında ciddi bir kredi büyümesinin olduğunu görüyoruz. 2019'un sonunda 2.6 trilyon TL olan kredi büyüklüğü 3.6 trilyon TL'ye ulaştı. Yani yaklaşık %36'lık bir artıştan bahsediyoruz. Burada da Kredi Garanti Fonu'nun yaklaşık 120-130 milyar TL'lik kefaletiyle yeni kredilerde artışında büyük bir desteğinin katkısının olduğunu görüyoruz. İsterseniz biraz da faizlere bakalım. Gecelik referans borçlanma faizi TLREF %17'lerde ki Merkez Bankası'nın bir haftalık repo yani politika faizi de %17'lerde. Gene Merkez Bankası'nın açıkladığı ticari kredilerin ortalama faizine baktığımızda %20,5'ta ki bununla daha önce alınmış olan kredilerin de etkisi var tabii ki ama yeni krediler daha yüksek maliyetlerle alınıyor. Biraz da dolar kredilere baktığımızda bu hafta bildiğimiz gibi hazine 3,5 milyar dolar borçlandı, Eurobond ihracı yaptı. Bunun yarısı 5 yıl vadeli, yaklaşık %5'e yakın bir getiri. 10 yıl vadeli ise getiri yaklaşık %6. Bu durumda uzun vadeli bir yatırım kredisi, bir satın alma finansmanı yapmak isteyen bir Türk firması dolar bazında borçlanmak durumunda. Çünkü enflasyon yüksek ve öngörülebilir değil. Bu durumda %6'ların altında bir dolar faizle borçlanması çok zor. Bu bize şunu gösteriyor. Hiçbir şirkette Türkiye'de veya dünyada birçok hiçbir sektörde böyle bir faiz oranı, böyle bir FAVÖK yok, böyle bir EBITDA yok. Mutlaka vardır ama ortalamada yok. Dolayısıyla yüksek borçlu şirketlerin bu finansman yüküyle, bu yüksek faizlerle devam edebilme şansları yok. Dolayısıyla kredi yeniden yapılandırmaları gerekli oluyor. 2020 yılında da yoğun bir şekilde kredi yeniden yapılandırmaların olduğunu gördük. Bizim yaptığımız hesaplamalara göre yaklaşık 250 milyar TL kredi yeniden yapılandırıldı. Bunun da %10'u hayatımıza yeni giren finansal sektör olan borçların yeniden yapılandırılmasına dair mevzuat. Buna ilişkin kanun var, yönetmelik var, çerçeve anlaşması var. Biz buna kısaca FYY diyelim. FYY mevzuatı kapsamında yapıldı. Fakat yeniden yapılandırmaların daha çok bu FYY kapsamında yapıldığını görüyoruz. Çünkü test edildi, bankalar ve sektör buna alıştı. Dolayısıyla yeniden yapılandırmalar geldikçe bir kısmında buradan yapılmaya devam edilecektir. Biraz da sektörlere baktığımızda en çok darbe yiyen sektörler hem Covid sebebiyle hem de TL'nin değer kaybı sebebiyle birçok sektör, tabii ki döviz borcu olan birçok sektör sıkıntı yaşadı ama özellikle inşaat, gayrimenkul, enerji, turizm ve toptan satış sektörleri daha çok etkilenen sektörler arasında oldu.
2021 yılı için ne düşünüyorsunuz Mevlüt Bey? Yani yeniden yapılandırma yapmak isteyen borçlu bir şirket için zor bir sene mi olacak yoksa nispeten 2020 ile kıyasladığımızda daha kolay bir yıl mı bizleri bekliyor?
Bu soruya cevap vermek için bayağı bir datamızın olması gerekiyor. Fakat elimizde bu kadar data da yok, bilgi de yok. Çünkü nasıl ilerleyeceğini göremiyoruz. Covid-19'un hem Türkiye'de hem de globaldeki ilerleyişini kestiremiyoruz. Fakat şöyle bir senaryodan bahsedebiliriz. Eğer globalde ve Türkiye'de aşılama etkisini gösterir ve Covid-19 sebebiyle kapanmalar azalırsa ertelenmiş taleple birlikte GDP'lerin büyüdüğünü göreceğiz. Yayının girişine bahsettiğim çok ciddi bir likidite var. Bu likidite return arıyor ve bu da gelişmekte olan ülkelerde var. Özellikle Türkiye'de var. Şu anda ciddi oranda reel faiz veriyoruz. Artı şirketlerimiz döviz bazında oldukça değer kaybetti. Son dönemde özellikle son 3 ayda Türk şirketlerine ve Türkiye'ye olan güven arttı. Bunu CDS'lerden görebiliyoruz. %6'lardan %3'lere kadar gevşedi. Dolayısıyla burada bir yurt dışından Türkiye'ye akışın olma ihtimali var. Eğer işler yolunda giderse hem Covid'de hem de ortodoks politikalara tekrar dönen ekonomi yönetiminin attığı adımlar, bu trend devam ederse bunun gelme ihtimali var. Öncü göstergeleri bizde var. Bizim birleşme satın alma ekibimiz oldukça kalabalık bir ekip ve şu anda müthiş yoğun çalışıyorlar. Covid-19 öncesine göre daha da yoğun çalışıyorlar. Dolayısıyla burada eğer işler yolunda giderse hem doğrudan yabancı yatırımın hem sıcak parayla gelen yatırımcının hem de kredi musluklarının açıldığını görebiliriz. Zaten bunun işaretlerini de aslında görüyoruz sıcak para tarafında. Yaklaşık Kasım ayının başından beri yabancı yatırımcının hem hisse senedine hem de tahvil piyasasına yaklaşık 3 milyar doların üzerinde bir rakamla girdiğini görüyoruz. Bir yandan da Uzun bir süredir kapalı olan Londra'daki swap piyasasının bankalar tarafından tekrar etkin bir şekilde kullanıldığını görüyoruz. Bu da 10 milyar doların üzerinde bir işlem hacmine ulaştı. Tüm bunları dikkate aldığımızda eğer dediğim gibi bu Covid-19 normalleşmesi devam eder ve Ankara'daki ekonomi yönetiminin ortodoks politikaları devam eder, bu momentum devam ederse ve ciddi bir Amerika ile Avrupa ile ciddi bir gerilim yaşanmazsa o zaman şirket tahvil borçlanmalarının tekrar başladığını göreceğiz ki 2020'de neredeyse bir elin parmağını geçmez. Onun dışında birçok satın almanın gerçekleştiğini göreceğiz. Yine Batı'dan, Amerika'dan, Avrupa'dan ağırlıklı olarak bu şirket satın almalarının gerçekleştiğini görürüz. Bir diğer konu da global bankaların Türkiye olan ve Türk şirketleri olan limitlerinin artırıldığını, kapanan limitlerin bir kısmında tekrar açıldığını görebiliriz.
Peki aynı zamanda salgın yılıyla beraber mevzuatta değişiklikler ya da uygulamada değişiklikler söz konusu oldu mu? Esnemeler söz konusu oldu mu? Bunun 2021 yılında da devamını bekler misiniz Mevlüt Bey?
Tabii ki oldu. Aslında 2018'in yazında yaşadığımız Rahip Brunson krizinin tetiklemesiyle yaşadığımız kur ve faiz şokundan sonra birçok sektörde ve birçok şirkette kredi yeniden yapılandırmaların yaşandığına tanık olmuştuk. Bunlar daha çok özel yeniden yapılandırmalardı. Fakat buna ilişkin bir mevzuatımız yoktu. Sonrasında bir mevzuat geldi. Bankacılık kanununa bir geçici madde eklendi. Arkasına bir yönetmelik yayınlandı. Daha sonra da 57 finans kurumu ki bunun içerisinde bankalar, leasing şirketleri, factoring şirketleri ve finansman şirketleri var. Onlar bir çerçeve anlaşmasına imza attılar ve bu yeniden yapılandırmaların çerçevesini belirlediler ve bu kapsamda kredilerin yeniden yapılandırmaya başladığını gördük. Covid döneminde çok ciddi adımlar atıldı. BDDK'nın attığı ciddi bir adım var. O da şu ve hala devam ediyor. Hepimizin bildiği gibi krediler 3 grupta sınıflandırılıyor. Birinci grup canlı krediler, ikinci grup yakın izleme kredileri, üçüncü grup ise tahsili gecikmiş alacak yani NPL dediğimiz yani batık kredi olarak adlandırılan krediler. Buradaki oranlara baktığımızda ikinci grup yakın izlemedeki krediler %12'de, toplam kredilerin neredeyse %12'si. Batık diye tabir ettiğimiz tahsili gecikmiş alacak üçüncü grup kredisi %4'ler mertebesindeki toplama baktığımızda %16'dan bahsediyoruz. Bunların birinci gruptan ikinci gruba geçerken ödememe süresi 30 gün, ikinci gruptan üçüncü gruba geçerken ödememe süresi 90 gün idi. BDDK bunları uzattı. 30 günü 90 güne, 90 günü 180 güne çekti ve bu uygulamayı Covid devam ettiği için 30 Haziran 2021'e kadar uzattı. Daha sonra tekrar uzatır mı? Tabii ki bu piyasadaki gelişmelerle ilgili. Eğer işler yolunda gitmeye devam ederse böyle bir uzatmaya belki de gerek kalmayabilir. Ama kapanma devam ederse Ondan sonra tekrar belki de tekrar uzatmayı değerlendirebilir. Bu ve buna benzer birçok adımın doğru zamanda doğru şekilde atıldığını görüyoruz.
Mevlüt Bey, peki bu yapılandırma zaman zaman furyaya dönüşebiliyor. Yani şunu sormak istiyorum. Yapılandırma her zaman iyi bir fikir mi? Başarılı bir finansal yeniden yapılandırma sürecinin prensipleri ne olması lazım?
Bu çok güzel bir soru. Yeniden yapılandırmayı biraz o zaman tarif edelim. Amacı nedir? Yani hem özel yeniden yapılandırmada hem de mevzuat kapsamında yeniden yapılandırmada aslında amaç şu. Bir şirket nakit akışında bir kriz, bir sıkıntı yaşıyor. Yani borçlarını ödemekte bir problem yaşıyor. Dolayısıyla eğer bu şirket uzun vadede ayakta kalmaya devam edebilecek bir şirketse, hem sektör hem de şirket olarak baktığımızda hem de grup olarak baktığımızda eğer devam edebilecekse istihdam yaratmaya, üretim yapmaya devam edebilecekse ve fakat geçici bir dönem nakit akışında bir problem yaşıyorsa o zaman bir yeniden yapılandırmayla sorun çözülebilir. Burada iyi niyetli olmak önemli. Bizim aşağı yukarı PwC olarak son 3 yılda 50'den fazla yeniden yapılandırma, refinansman ve yeni finansman işleminde yer aldık. Kiminde firma tarafında, kiminde bankalar tarafında yer aldık. En küçüğü 20 milyon dolar, en büyüğü de 5 milyar dolardı ve her sektörde neredeyse çalıştık. Bu 3 yıldaki projelerden edindiğimiz tecrübeye göre belli başlı prensiplerin olması gerekiyor finansal yeniden yapılandırmalarda başarıya ulaşmak için. Birincisi iyi niyetli olmak lazım. Firma tarafında özellikle. Bankalar zaten iyi niyetli. Eğer siz iyi niyetli, durumu açık ve şeffaf bir şekilde ortaya koyabiliyorsanız ve data bazlı, ilişki bazlı değil, data bazlı ilerleyebiliyorsanız bankalar da size destek vermek istiyorlar. Mevzuat bizim şu anda globalde, Amerika'da ve İngiltere'de uygulanan mevzuatın bir örneği Türkiye'de var. Hayatımıza yenilikler girdi. Örnek, başvuru yaptığınız anda durumun korunması prensibi devreye giriyor. Anlaşmaya varana kadar ya da 90 gün, bir 90 gün daha uzayabilir. Bu süre içerisinde ana para, faiz, komisyon ödemeleri durduruluyor. Herhangi bir icra takibi varsa bunlar durduruluyor ve anlaşmaya başlıyorsunuz, konuşmaya başlıyorsunuz. Burada adil ve eşit yaklaşımla iyi niyetli, uzlaşıya dayalı, optimize edilmiş bir çözüm arayışında iseniz bir şekilde sonuçta bankalar grubuyla, daha doğrusu finansal kurumlarla bir anlaşmaya varıyorsunuz. Burada kritik bir nokta da şu, finansal kurumlar ağırlıklı olarak tabii ki bankalar taşın altına eline koyup şirkete güvenip geri ödemesiz dönem sağladığında, vadelendirme sağladığında, faizde piyasa faizlerinin hatta bir miktar belki altında faiz uyguladığında aslında hissedarlardan da bu desteği görmek istiyorlar. Şirketlerine güvendiklerini göstermelerini istiyorlar. Bunun da en güzel yolu, eğer mevcutta bir kefalet yoksa yeniden yapılandırma sonrası kefaletleri, şahsi kefaletlerini vermeleri talep ediliyor ve hatta teminatlarını kuvvetlendirmeleri eğer mümkünse talep ediliyor. Kabaca bizim son 3 yıldaki tecrübelerimizden edindiğimiz önemli başarıya giden prensipler bunlar.
Peki Mevlüt Bey, son sorum, çok kısa cevaplarsanız çok da sevinirim. Bir finansal yeniden yapılandırma sürecine girildikten sonra ne yapılması lazım?
Tabii.
Öncelikle bir soğukkanlı davranmakta fayda var. Sonra hızlı bir şekilde iş planının ve 13 haftalık yani bir çeyreklik nakit akışının oluşturulması gerekiyor. Sonra strateji, opsiyonlar ve zaman planının belirlenmesi lazım. Sonra da ilk 3 büyük bankanızdan, finansal kurum alacaklığınızdan birisine bir başvuruda bulunuyorsunuz. Ve sonra süreç aslında başlıyor. Müzakerelerle 90 gün olmadı 180 günde çözüme ulaşılıyor.
Mevlüt Bey, çok teşekkür ederim katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, iyi hafta sonları.
Çok sağ olun. PwC şirket ortağı Mevlüt Akbaş'ı da ağırladık. Finansal yeniden